Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gizemlerini deneyeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Hemen deneyelim. Önce hastaneye gidiyoruz. Buradan üst kata çıkıyoruz. Bu kağıda basıyoruz. Şimdi kütüphaneye gidiyoruz. Bir kitap var. Onu alıyoruz. Bu ses gelecek. Şimdi buradan otele gidiyoruz. Evi alıyoruz ve her yer darmadağın. Ve gerçek. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.